Biliyorsun. E,
Şimdi siz önce Kahramanmaraş'ta bir deprem beklediğinizi söylemiştiniz ve o deprem gerçekleşti.
evet, evet, evet,
Son yayınımızda Cuma günü siz dediniz ki Hatay'da ben bir deprem bekliyorum. Ve maalesef o deprem gerçekleşti.
evet,
Orada da altı canımızı kaybettik.
evet maalesef.
O canlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün kayıplarımıza Allah'tan rahmet.
Evet.
Ülkemize de bir kez daha sabırlar diliyoruz. Şimdi Hatay'daki fay tamamen kırıldı mı? Bir daha deprem bekliyor musunuz orada?
Ee, yani yüzde doksan gibi tam değil ama yüzde doksana kadar gidiyorsa yani o çok e, artçı depremden e, bunu çözebilir.
Hı hı.
E, onun için dolayısıyla e, Elazığ, e, Kahramanmaraş iki kere ve Hatay.
Evet.
Yani bunu Doğu Anadolu fay hattını burada rahat oldu. Burada şimdi e, e, Elazığ dahil Kahramanmaraş, Hatay'da e, bunu biraz rahat olduğu için tekrar gelecek diye yok.
Hı hı.
Bu enerji patladı. E, Hatay'dan sonra güneye gidiyor fay hattı var ve Kuzey Kıbrıs'a gidiyor fay hattı. Geçen sefer Hatay ve Kuzey Kıbrıs'ı ben söyledim.
Şimdi siz bundan sonra Kuzey Kıbrıs'ta bir deprem bekliyorsunuz, öyle mi?
Evet, onun için yok bu geçen sefer <laughs> yani
Bizi yine korkutmaya başladınız hocam. Aslında bunlar gerçek ama e, biz biraz korkuyoruz, ürküyoruz. Bir daha böyle bir felaket yaşamak istemiyoruz ama bunlar da bilim ve gerçekler.
evet ama biz biz Japonya'da, Türkiye'de deprem ülke bu artık siz kabul etmek lazım.
Evet.
Yani onun için ona göre biz hazır oluyorsa hasar hesap yapabilir.
Hı hı.
Yani Marmara bölgede sonra Marmara bölge konuşuyorken daha konuşacağım ama bunu hep beraber mita, e, hükümette, belediyede, ailede, o, okullarda, şirketlerde hep beraber hazırlıyorsa e, hasarını has, hasarı hesap yapabilir.
Evet. Konuşuruz.
Bunu e, yüzde yetmiş azaltma oluyor.
Hı hı.
O zaman neden, ne zaman sonrakini olacak değil. Artık bunu kabul edip şimdiden hazır oluruz. O zaman e, yüzde yetmiş çok rakamı bunu gidiyor.
Hı hı. Yani biz depreme hazırlıklı olursak, değil mi?
Onu yapmak lazım.
Bütün önlemlerimizi alırsak, binalarımız sağlam olursa, bu bilinç bizde de olursa yüzde yetmiş daha az hasarla çıkarız diyorsunuz bu depremden.
Evet, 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 evet. Yani biz kır, e, kaçamıyoruz nokta otuz, yüzde otuz var ama yüzde yetmiş çok rakamı.
Hı hı. Çok büyük rakam elbette.
Evet, evet. Onun için bunu biz e, azaltmaya çalışmak lazım. Japonlar her zaman bunu e, her zaman unutmadan yap, yapmaya çalışıyor.
Yani Japonlar depremden korkmuyor çünkü biz hazırlıklıyız diyorlar anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet,
Öyle söylüyorsunuz siz. Ee, biz de bu bilinci oturtmalıyız aslında ülkemize.
evet,
Şimdi siz dediniz ki Doğu Anadolu fay hattı kırıldı.
evet.
Büyük oranda ve stresini attı.
Ve kuru, ya, evet, yani burada, burada Elazığ'dan başladı, buraya kadar geldi.
Hı hı.
Bundan sonra daha ileriye gidiyor. Bu ha yani bu domino gibi.
Kuzey Kıbrıs'ta siz bir deprem bekliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani böyle gidiyor, sonraki böyle gidiyor, tekrar böyle gidiyor.
Birbirini harekete geçiriyor bu faylar.
Evet, şimdi onun için bu e, Hatay biraz erken geldi. Ama yani bunun biraz yani tam zaman bu şimdiki teknolojiyi söylemek mümkün değil.
Hı hı.
Ama bunu tehlikeli diye söyleyebilir söz konusu ve ayrıca böyle geldi dominonun kökü de bu da e, bu en son Hatay'da geldi burası ile burası eşittir. Yani dolayısıyla bu bunun e, do, e, kuzeye gitti yeri Bingöl.
Hı hı.
Ve Kuzey Anadolu fay hattı bakınca e, eskide Erzincan vardı bin dokuz yüz otuz dokuzda.
Hı hı.
Ondan sonra arada biraz var ama bu e, Bingöl'den e, Muş, Bitlis, Van'a kadar. Van iki bin on birde kurduğunu bu doğu tarafta. Onun için bu tarafta hala var.
Hı hı.
Yani bu bölgede bu bölge denizin içinde dahil. Denizin içinde oluyorsa biliyorsunuz tsunami oluyor. Evet, küçükse de tsunami oluyor ama tabii e, Japonya gibi Pasifik Okyanusu bu kadar büyük değil.
Evet, tsunami riski de var o zaman.
E, dalga oluyor.
Daha hafif atlatıyor.
Mesela bardaksa fazla dalga olmuyor. Büyük kovasa dalga çok oluyor.
Hı hı.
Biz Pasifik için böyle büyük. on beş metre geliyor.
Hı hı.
Ama burası e, Türkiye ise Ege olsun, Marmara olsun e, normalde bir metre.
Kaç metre orada beklenen? Hı hı.
Ama e, en fazla çok en kötü halde üç metre. Ama tsunami için bunu söylemiyor.
Yani çok büyük bir felaket değil, en fazla üç metre Kuzey Kıbrıs'ta.
Bizi ama ama mesela otuz santinin tsunami geliyor, insan ayakta olmuyor.
Hı hı hı.
elli santim, bir metre hiç komple gidiyor. Yani onun için bunun da biraz düşünmek lazım.
Hı.
Deprem olunca doksan dokuzda bazen deniz kenarında kar, kardığı insan da var.
Evet.
Ama artık buna sonra deniz kenarında karmamak lazım. En az beş metre on metre yukarıda olmak lazım.
Denizden uzak bölgelere taşınmak lazım yani.
E, yani toplum alanı olarak denizin yakın yerde olmamak lazım.
Yerleşim alanlarının denizden uzak bölgelerde olması lazım diyorsunuz.
Evet. Evet. Çünkü bundan sonra Kuzey Kıbrıs ve ama bu Hatay e, tarafta da bu deniz Mersin'de dahil.
Özellikle Kuzey Kıbrıs'ta mı?
Tsunami için Mersin, Adana'da dahil.
Hı hı hı.
Bu geliyor. Yani burada oluyorsa hat, hatta Antalya'ya kadar gidebilir.
O zaman burada çok önemli bir uyarıda bulunuyorsunuz.
Tsunami için.
Adana, Mersin ve Antalya'ya kadar.
Hı. Tsunami işte.
Ayrıca Kuzey Kıbrıs'ta bir tsunami riskinden söz ediyorsunuz ve burada önlemlerin alınması gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet. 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 Yani tsunami için çok kolay. Depremden sonra denizden e, uzak gidiyorsunuz.
Hı hı.
Yani daha da olabilir. Ya da çok sağlam binanı yani beş, beş katta altı kattaysa tamam zaten üç metre en fazla.
Hı hı. Evet.
Yani o demek ki e, giriş katta bir, birinci katta. Yani biraz güven olursun üç katta, üçüncü katta.
Hı hı, hı hı. Yüksek olması gerekiyor.
Ama e, büyük, güzel, iyi binada olmak lazım. Evet.
Çok merak edilen bir soru daha var.
Efendim.
Türkiye yer değişti mi? Yer küre hareketlendi mi?
Hmm.
Ve bu bütün faylar birbirini tetikler mi? Aslında bu çok merak ediliyor.
Evet. Evet, e, kayma tabii biraz oldu.
Hı hı.
Yani bazen hoca dört metre, yani Japonya'dan uzaydan bakıyorsa dört metre diye en başı vardı. Yani İtalya'nın hoca üç metre, Japonya iki artı iki dört metre. Ama sonra daha kaydı diye var.
sekiz on metre arası kaydı dendiler hocam.
Böyle en, en, en yeni böyle var. Şimdi bu nokta ben fazla yapamadım.
Hı hı. Evet.
Evet ama kayma var.
Hı hı.
Ve e, toplum olarak e, söylüyorsa e, bu e, Anadolu fay hattı var ve e, Afrika fay plaka var, e, Arap plaka var.
Hı hı.
Bunlar genel olarak güneyden kuzeye baskı yapmıyor.
Hı hı.
Ve e, bu Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı e, genel olarak e, doğudan batıya hareket yapıyor bu, bu da.
Şimdi bu hatta beklediğiniz, deprem beklediğiniz yerleri söylediniz.
Hı.
Kuzey Kıbrıs'ta bekliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ee, Adana'da bekliyorsunuz ama tsunami dediniz.
Hı, ama bu bu tsunami için burası var.
Antalya dediniz.
Deprem için, deprem için burası varsa tabii biraz Mersin'de efekt oluyor. Ama direkt değil.
Hı hı.
Denizin üstü için o kadar fazla gelmiyor.
Peki Bitlis, Van tarafında yine bir deprem beklediğinizi söylüyorsunuz.
Evet. Evet, Muş Bitlis.
Buradan da uyarmış olalım değil mi? Oradaki vatandaşlar da dikkat etsinler, hazır olsunlar.
Tabii yani hazır olsun derken yani üçgende bu sefer ben e, bugün gündüzü e, kurtarma ekibini arkadaşı on beş kişiyle beraberiydi ve onları e, en fazla çok özür dilerim e, deşit gördüğü neresi? Merdiven. Onun için merdiven kaçmamak lazım.
Hı hı.
Yaşam üçgende çok insan e, kurtarabilirdim.
Evet, merdiven boşluklarında çok fazla can kayıpları oldu sevgili seyirciler bu depremde maalesef.
Hı. Evet, evet, evet. Merdiven.
En çok oradan kurtarılamadı canlarımız.
Hı hı. Evet, evet.
En çok orada kayıp yaşadık maalesef.
Nerede kur evet, nerede kurtarıldı? E, yatakının yanında, koltuğunun yanında. Yani o yaşam üçgenden çok insan sağlam kurtarabildi.
Evet, oralara saklanabilenler, orada yaşam üçgeni oluşturabilenler hayatlarını kurtardılar diyelim.
Evet.